Senden sonra yüksek ses aradım.
Səni qəlbimə gizləmişəm, başqasını sevməmişəm,
Yüksek sesin duygularımı bastırabileceğini hissettim. Ve senden sonra
ürəyimlə
bir kulaklık alarak
ağır olsa da
geceleri yıldızların altında en son sesi açtım. Senin sesini duymak istiyordum belki de. Ama yüksek ses o duyguyu bastırıyordu ve beni efkarın derinliklerinde bırakarak kendi üzerine düşen görevini yapıyordu. Neden herkes eşyalar gibi sadece kendine ait olan görevi yapmazlar ki? Ve neden eşyayı kullanan insan o eşyayı alır bir kenara atar da kıymetini bilmez? Çünkü bir meta, bir parçadır ama der ve düşünmez bile. Eşyaya hürmet olan bir dinde insana hürmet olmaz mıydı? Ama insana hürmet de eşyayla eşdeğerdi. Bir çığlık, bir göz seyirmesi ve ortada hiçbir durum yokken gelen ayrılıklar silsilesi. İşte sen giderken ben bunu yaşadım. Tam bir senfoniydi. Ayrılan ayrılana. Ben kiminleyim ya Rabbi diyordum. Allah ben varım diyordu. Ve ben Allah'a yürüyemiyordum. Ona yürüyecek gücü bile bulamıyordum. Acaba bir insan mı lazımdı? Ve kitaplarda başka cümleler de buluyordum. Ama işin özü yine Allah'tı.